Antalya'da düzenlenecek bir organizasyonla ilk kez Dünya Engelliler Güzeli seçilecek. elli ülkenin katılacağı yarışmada Türkiye'yi temsil edecek adayın belirlenmesi için başvurular başladı.
Engelliler Güzellik Yarışması elli ülkenin katıldığı uluslararası bir organizasyon. Yarışmaya on altı kırk yaş arasında ve bekar olan tüm engelli kadınlar katılabiliyor. İnternet üzerinden yapılan başvurular başlayalı henüz iki hafta oldu ama yetmiş beş aday başvurdu bile. Katılım daha çok İstanbul'dan, Antalya'dan da iddialı adaylar var.
Altı yıllık bir mankenlik geçmişim var. Bıraktık ama o mankenlik dönemini artık yapamıyoruz.
Ama daha çok annemin hayaliydi. Ben daha sonradan kaza geçirdim ve böyle oldum. Biraz da hani hem böyle olup hem de annemin hayalini gerçekleştirmek için katılıyorum.
Birden karar verdim ve başvuru formunu doldurdum, gönderdim. Sonra bir baktım, daha doğrusu abim söyledi, resmini koymuşlar dedi. Ben de baktım hemen çok heyecanlandım.
Adayların en büyük destekçileri ise aileleri.
İnternette dolaşırken bu yarışmayla ilgilenmiş ve kendini e, müracaatını yapmış. E, telefonla aradıklarında çok sevindik.
O kadar heyecanlıyım ki kendim katılıyor gibiyim sanki.
on üç Mayıs'ta Antalya'da yapılacak Türkiye finali için adaylar arasından elli finalist belirlenecek. Dünya Engelliler Güzeli yarışması ise üç Aralık'ta yine Antalya'da yapılacak.